Aa, ne yapıyorsun oğlum burada böyle?
Hoş geldin amca. Buyur.
Otur müdürüm otur.
Müdür mü?
Tanıştırayım. Müessesemin yeni müdürü.
Tanıyorum ben onu. Tanıştırmana gerek yok.
Ha tanıyorsun tabii de ben sana yeni vasfını tanıştırıyorum.
İyi, hayırlı olsun. Buyurun fatura. Parayı rica edeyim.
Müdürüm, aç kasayı, say parayı. Heh. Aslan parçası.
Buyur amca.
Bereket versin. Kamyon gelmiş. Kaç para borcum oradan sana?
Vazgeçtim. Senden bir şey istemiyorum. Yüzümün, gözümün, başımın sadakası olsun. <laughs> Ne demişler? Düşkünü sevindirmek sevaptır. Hiçbir şey istemiyorum senden.
Bak bak. Aklı sıra yeğenimin yanında beni ezecek. Şimdi parayı alma, sonra git Nurcan'ı şişir değil mi? Kim bilir gene aklında ne planlar var. Kaç para söyle.
Senin paran mı var?
Sana ne ya?
İyi peki tamam. Allah Allah o kadar ısrar ediyorsan al öde.
Bakma öyle. 20 lira para üstü vereceksin, onu hazırla.
Ne yani sen yediğin haltın parasını bu paradan mı ödeyeceksin?
Ya karışma sen. Para sayarken aklımı karıştırma benim. 20 lirayı çevir hadi.
İyi. İyi al. Müdürüm.
Ben sizden ricada bulunurken inanın durumunuzu bilmiyordum. Bilseydim zaten istemezdim böyle bir şeyi.
İyi de sen kendin için bir şey istemedin ki. Köy için istedin şekerim. O yüzden özür dilemene gerek yok.
Aslında sponsora falan gerek yok yok. Çok güzel şeyler üretiyor Elifler orada. Değil mi Elif? Oranın tek sıkıntısı ürettiklerini satamıyorlar. Masraf çıkmıyor yani. Nurcan abla, siz muhtarı ikna etseniz de orayı yeniden açsa, he? Hem bu sefer siz olacaksınız başında. Pazarlama konusunu da halledersiniz. Hem sizin bir sürü çevreniz de vardır, değil mi?
Olabilir aslında.
Eğer siz ön ayak olursanız bu sefer başarırız gibi geliyor. Zaten bu aralar köyde bile çok çeyiz isteyen var. Biz de oranın üstünden yapar satarız.
Güzel fikir. Bak aklıma yattı bu. Muhtarla ben bir konuşayım.
Sen ne arıyorsun hala Meryem'in yanında? Senin bitmeyecek mi Meryem merakın?
Ne alakası var ya? İş yapıyorum. Ofis boyluğa terfi ettik. Tahsilat elemanı olduk. Para almaya gitmiştim. Ne var yani, gitmese miydim?
Aman terfi etmiş. Ne terfi? Meryem'le buluşmak için fırsat çıktı sana işte.
Vallahi günahımı alıyorsun ya. Sen al şu 120 TL'yi, temizlikçilerin parasını ver. Ofis boyum ama sayende eve temizlikçi çağırıyorum. Hadi mesai saatindeyim ben. Çalışıyorum.
Aa, iyice uyum sağladı bu buraya. Köy adamı oldu çıktı vallahi.
Sevda, kızım hazır ettin makineyi.
Ettim anne, ettim de yani. Ne gerek vardı bunlara ya? Çamaşır makineye atıyor. Ondan sonra makine yıkıyor zaten çamaşırı. Bir düğmeye basacaksın yani. Ben ne anladım bu işten?
Tamam, sen bas o zaman düğmeye. Makine çalışsın. Program bitince de kızlar gelir alır asar. Biz başka iş yapalım.
Ya Allah'ım ya. Ya Allah'ım ya. Ya Sevda kızım senin kaderin bu ya. Yani eve temizlikçi de gelse bu temizliği sen yapacaksın ya.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Kahya Sadık buyur gel. Dolduralım sütleri. Mustafa Ali tahsilatta biz taşıyacağız.
Tamam onu hallederiz de benim önce diyeceklerim var. Bir yol onları diyeyim.
Çıkart ağzındaki baklayı o vakit.
Meryem Hanım ahırı dağıtıyor.
Aa, niye hayırdır?
Ya işte koyunları satacakmış. Ben de belki niyetin olur diye önceden sana haber edeyim dedim. Ucuza vereceğiz.
Küçük başın derdi büyük olur, bana gelmez. Var zaten bizde biraz. Numunelik bulunduruyoruz işte. Kârlılığımıza bir kârı yok Sadık.
Bak iyi düşün. Bizim koyunlar muayyerdir. Dosta gider, ele gitmesin.
Boyası değişeni var mı?
Nasıl yani?
Neyi nasıl yani? İkinci el araba satıyorsun sanki. Muayyermiş. Tamam dosta gider ama o dost ben değilim Sadık. Sana hayırlı satışlar.
Tamam be, ne bağırıyorsun? Allah Allah. Ben sütleri alayım.
Koş. Muayyermiş.
Bak o köşe olmamış. Heh. Burada koca leke var, görmüyor musun?
Ay kovanın suyu kirlenmiş. Dur ben değiştireyim gene.
Tamam dur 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 sen bırak. Dudu değiştirir. Dudu temiz su yapıver kızım.
Allah Allah, siz ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapalım işte, son perdeyi yapıyoruz. Ama bak pırıl pırıl oldu vallahi. Hadi devam edin. Heh.
Yeter kızlar. Milletin canını mı çıkaracağınız? Onlar da can taşıyor. Yeter. Kalanı da siz yaparsınız. Çok yoruldu masumlar.
Ay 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 nene, vallahi biz onlardan daha çok yorulduk. Ay ay ay.
Bana bakın, hacı gelmeden kızları yollayalım. Şimdi gelecek bağıracak bize.
Vallahi ya. Ya Nurcan temizlik yapıyor ha. İki tane kadın gönderdi, kendisi ortadan kayboldu ya. Bütün işte bize düştü. Vallahi anamız ağladı resmen.
Hadi kızım hadi. Siz de üstünüzü başınızı değiştirin. Şimdi hacı oğlum gelecek. Hepimiz böyle Arap saçına dönüverdik hadi. Kız size diyor.
Ah Nurcan ah. Hayat sana güzel tabii.
Ay anne ne oldu? Nuriye alamlaştın herhalde. Şeytan kulağını kurşun mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok kızım bir şey. Yani evde şu anda temizlik bitiyordur herhalde. Kulağım çınladı, öyle hissediyorum.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ ol sen.
Sağ olun. Sizden bir istirahatim olacaktı da.
İstirahat?
He. Yakında evlenmeyi düşünüyorum da. Kısmetse ev falan da tutuldu. Evin dekorasyonuyla alakalı sizin fikirlerinize felaket ihtiyacım var.
<laughs> İyi de böyle şeyler başkalarına sorulmaz ki. Yani herkesin zevki farklıdır. Biz bilemeyiz.
Ya olur mu öyle şey? Siz gün dönmüş insanlarsınız. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Ya <laughs> size tanışmayacağım da ben kime danışacağım bu köyde acaba?
Evladım bence sen git kiminle evleniyorsan ona danış. Yani onun zevkine göre döşeyin evinizi, değil mi? Bizi ilgilendirmez. Neyse. İyi günler.
Ay çok tuhaf bir çocuk bu. Geçen gün de bizim ekonomik durumumuza çok üzüldüğünü falan söyledi.
Aa, ona ne bundan?
Destek olmak istiyormuş.
Deli mi ne?
Of, of. Ben nasıl diyeceğim aslında sizin kızınıza aşık oldum, onu istiyorum diye. Ya kızın daha telefonunu alamadım, fikirlerini alamadım, hiçbir şeyini alamadım. Kendisini nasıl alacağım acaba? Çok fena açmazlardayım şu an, çok fena. Felakete doğru sürükleniyorum yani. Patlamaya hazır bir volkan gibiyim yani. Ufacık bir kıvılcım beni sona götürür doğrusu. Ne yapacağım ben? Allah'ım, ben ne zaman göreceğim bu kızı beyaz duvakların içinde ya Rabbi?
Ha? Tahsilatı yaptın demek ki. Hayır biraz vakit aldı da. Dedim kardeşim dükkana gelmeden kesin haşlama yemiştir.
Zevkten ağzın kulaklarını geçmiş, ensende birleşecek neredeyse. Al işte hesap.
Meryem sağlam zılgıt attı değil mi? Belli. Nevrin ondan dönmüş. 2000 eksik var burada. Bu para eksik.
100.000 TL borcundan düşersin.
Ne 100.000'i ya? O iş bitti tamam.
Nasıl bitti ya? Anlattım ya sana.
Neyi anlattın? Sen adam mı lökürdetiyorsun oğlum?
İmdat!
Ya kan şekeriniz düştüğü için böyle oluyor. Bir iki lokma yeseniz geçer. Durun.
Ben o parayı senin eline tıkır tıkır saydım. Senin elinden geri aldım mı? Hayır.
Allah! Bana polemik yapma. Ben senin abinim. Bana sesini yükseltme, sesine mukayyet ol.
Allah! Hesabından düşeceksin. O kadar.
Hayatta düşmem. O 2000 kasaya girecek.
Ya.
Ne oluyorsunuz ya?
Aa, kardeşim benim. Kardeşim.
Aslan abim benim be. Aslanım benim. <laughs>
Ne bu haliniz oğlum?
Babacığım, tüm işleri bitirdik. Can sıkıntısından güreş tutuyorlar. Yenişemediler, o yüzden sarılışıyorlar. Yenen benimle güreşecekti. Yenişemedikleri için ben bugün güreşmeyeceğim.
Hasbinallah. Hadi hadi toparlanın da gidelim gari.
Bravo damat. İyi kıvırdın. Al. Şampiyonsun.
Şaka oğlum şaka. Allah Allah. Kupaya da göz dikiyor ya.
Dün gibi.
Anam, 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 anam. Gitmiş ya bacaklar.
Merhaba. Ah, bitti mi temizlik? Elinize sağlık.
Farıdık, farıdık ya. Niye onların eline sağlık? Asıl bizim elimize sağlık.
Aa, niye sizin elinize sağlık olsun canım?
Yavrum, biz odaları önden topladık, hazırladık.
Aa.
Arkadan da son bir perdah geçtik.
Ay size ne canım bundan? Niye böyle bir şey yaptınız?
Anneciğim, normaldir. Ben biliyorum, bu evine ilk defa yardımcı alan kadın tepkisi.
Ha, ay <laughs> sahi. Ay ben atlamışım, kusura bakmayın. <laughs> Pardon.
Ne gülüyorsun kız tembel gelin? Ya ne yapsalardı? Senin gibi evimi terk etselerdi? Bizim köylük yerde ayıptır, kadın alınmaz. Nereden bilecektik biz?
Evet, neyse. Ben sizin ücretinizi vereyim. Şöyle buyurun. Ben yine sizi arayacağım.
Ay yok. Bir daha gelmek melmek yok. Bir seferlik oldu böyle bir şey. Hadi kızım, hadi hakkınızı helal edin siz de hadi.
Helal olsun. İyi günler.
Alıver kızım şunu.
Teşekkürler, elinize sağlık tekrar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Obo! Ya çamaşırları makinede unuttuk ya. Allah Allah, asmadık.
Başkalarına iş yaptırmaya alışık değiliz ya, ondan oluyor bunlar. Sevda, çıkal gel de asalım çamaşırları kızım.
Allah Allah, ben niye asıyorum anne ya? Ben bütün çamaşırlarımı yıkadım. Bir tek yatak örtülerim var. Hepsi Nuriye'nin. Halil'in löp de şambırına kadar her şey var. O assın.
Yenge ben de bütün camları sildim ya.
Aa, kız alt tarafı bir çamaşır asacağınız. Utanmayacaksınız, kalkıp ben asıverem ha?
Ay yok nineciğim, tamam ben asarım ya.
Sana kalmadı çamaşırlarımız Duru'cum. Biz asarız.
Ay.
Nerede kaldın Perihan? Kaç saattir seni bekliyorum.
Ay nerede olacağım hayatım? Ev bakıyorum. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Artık adım kadar eminim. Şakir'in bahsettiği gelin adayı kesin Dudu.
Aa, ay açıldı mı yoksa?
Yok, henüz bir şey söylemedi. Ama Şakir'i Dudu'yla telefonda konuşurken duydum. Bir yağlı ballı konuşuyor. Bir kibar, bir kibar. Görsen oğlunu tanıyamazsın.
Kibar. Şakir.
Şakir.
Ay desene, bu çocuk evlenince kibarlaşacak he?
Vallahi bana da öyle geliyor. Biz iyi düşündük. Bu evlilik Şakir'e yarayacak herhalde.
Ay hadi inşallah.
Sen ne yaptın? Hangi evde karar kıldın?
Hiçbirinde.
Hiçbirinde mi? Niye?
Çünkü Meryem köydeki bütün evleri kiralamış.
Destur. Niye? Ne yapacakmış o kadar evi?
Vallahi ben bilmem ama köyde bir tane kiralık ev yok.
Kendini mi şaşırdı bu ya?
Ay Sefer, ne yapsak bir Meryem'le konuşsak mı?
Konuşalım, konuşalım. Gel.
Olmadı böyle Meryem abla. Bari ben toplayıp kapasaydım dükkanı.
Olur olur. Müdür dükkan kapatmaz. Hadi sen git, yarın sabah görüşürüz, ben kapatırım.
Sağ ol Meryem abla. Yarın sabah görüşürüz. Sana da hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Vay be. Analar ne aslanlar doğuruyor. Helal olsun.
Meryem ağa.
Hı.
Kapatıyor musun?
Ha, kapatıyorum. Bir şey mi istiyorsun? İhtiyacın mı var?
Yok, bir şey lazım olduğundan değil de. Sen köydeki evlerin hepsini niye kiraladın bugün?
Bana lazım onlar ondan.
Ay Meryem, niye lazımmış sana acaba 3 tane ev?
Allah Allah. Bizim de kendimize göre bir planımız var değil mi? Ne hesap soruyorsunuz ha? Hayırlı olsun desenize.
Yok canım, ne hesabı soralım. Hayırlı olsun tabii de. Biz de ev bakıyorduk. Şakir için hazırlık yapıyoruz da.
Size de hayırlı olsun. Kimle dünya evine sokacağınız oğlanı?
Şimdilik belli biri yok. Bizimkisi yavaş yavaş hazırlanmak olsun. Neticede yetişmiş oğlumuz var. Diyorum ki bu üç evden birisini bıraksan, biz tutsak, işimiz görülse he?
Vallahi muhtar kontratı imzaladık, vazgeçmek olmaz.
Ay olur canım olur, niye olmasın? Yani bence sen Nurcan'ın ev kiralayacağını duydun, onu zor durumda bırakmak için yapıyorsun.
Bunun Nurcan'la ne alakası var Perihan?
Vallahi bana öyle geliyor. Eğer onun için yaptıysan boşuna. Çünkü Nurcan vazgeçti. Hacı amcalar Mustafa Ali ile Nurcan'a odalarını verdiler. O yüzden de vazgeçtiler.
Ay, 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 ay.
Aa.